yirmi iki milyon tonun üzerinde soya fasulyesi satılmamış. Dondurucu depoların yüzde doksanı dolu. Domuz eti ihracatı Çin'e yüzde kırk üç düştü. Tüm bunlar yüzde yüz kırk beşlik bir tarife ile tetiklendi. Çin bizi görmezden geldi. Sözleşmeler iptal edildi. Pazarlar kaybedildi. Çiftçiler borçlarını ödeyebilmek için traktörlerini satıyor. Dünya sahnesinde Amerikalı çiftçilerin yerini kim alıyor? Ve eğer pazarlar bir daha geri gelmezse ne olacak? Depolardaki kriz. Çelik silolar satılmamış tahılların ağırlığı altında inliyor. İçeride altı yüz bin tonun üzerinde soya fasulyesi çürümekte dokunulmadan bekliyor. Soğutulmuş depolarda domuz eti tuğla gibi dizilmiş halde donmuş, alıcı yok. Bu bir kurgu değil. Amerika'nın kalbinde yaşanan gerçeklik. Iowa veya Nebraska'daki sessiz bir ilçe yolunda ilerlerseniz işaretleri göreceksiniz. Sadece ahırlarda asılı olan satılık tabelaları değil, evlerin önünde park etmiş traktörlerin taze cilası. Tarla işlemek için kullanılmıyorlar. Aileleri beslemek için satılıyorlar. Merkezi Illinois'te üçüncü nesil çiftçi Jim Hollister, bir şey inşa etmek için bir ömür çalışıyorsunuz diyor. Sonra bir yıl geliyor ve her şey alt üst oluyor. Depolarımdaki krediyi ödemek için biçer döverimi satmak zorunda kaldım. Bu kuraklık, sel ve piyasa dalgalanmaları yaşamış çiftçiler için bir darbe. Ama bu sessiz çöküşe hazırlıklı değillerdi. A B D Tarım Bakanlığı'na göre satılmamış soya fasulyesi stokları yirmi iki milyon tonun üzerine çıkmış durumda. Bu iki bin on dokuzdan bu yana en yüksek seviye ve bunun büyük bir kısmı artık kullanılmaz hale gelmiş. Bu arada et ihracatları, özellikle domuz eti duraklama dönemine girdi. Orta Batı'daki depolar dondurucu alanlarının yüzde doksan kapasitede olduğunu bildiriyor ve Asya'ya yapılan gönderimler geçen yıla göre yüzde otuzdan fazla düştü. Traktörler, depolar, dondurucu odalar hepsi sadece belirtiler. Gerçek kırılma sistemde. Mısır tarlalarından binlerce mil uzakta alınan politikalar, anlaşmalar ve kararlar artık çiftçi olmanın anlamını yeniden yazıyor. Jim'in sesi sertleşiyor. Yağmur gördük. Kuraklık gördük. Ama bu, bu insan yapımı, gerilim yoğun, kargaşa gerçek. Ve en kötü kısım, birçok kişi bunun sadece başlangıç olduğuna inanıyor. Peki tam olarak ne oldu? Bu çöküşü ateşleyen kimdi? Doğu. Patlama noktası iki bin yirmi beş tarife yeniden alevleniyor. Bir imza ile başladı. Bir yürütme emri ve birkaç hafta içinde küresel satranç tahtası sarsılmaya başladı. Şubat ayının başlarında A B D Çin'den gelen mallara yönelik kapsamlı tarifeleri yeniden uygulamaya koydu.
Ama bu sefer sadece çelik veya elektronikle ilgili değildi. Acı noktasına vurdu gıda, teknoloji ve tarım ekipmanları. Tarifeler yükseldi. Bazıları yüzde yüz kırk beşe kadar çıktı A B D Ticaret Temsilciliği'nin Mart güncellemesine göre. Fikir basitti, Çin'i müzakere odasına zorlamak iyi. Ama pratikte zaten kırılgan olan ilişkiye fren yaptı. Pekin kıpırdamadı, bağırmadı. Sadece uzaklaştı. Bu tarifeler yüzünden Çin geri adım attı. Çin geri adım attığı için tahıl fiyatları düştü. Kuzey Dakota gibi yerlerde çiftçiler soya fasulyesi vadelerinin sadece iki ayda yüzde otuzdan fazla düştüğünü izledi. Chicago Ticaret Borsası soya fasulyesi sözleşmelerinin iki bin on sekizden bu yana en düşük bahar seviyelerine ulaştığını bildirdi. İhracat siparişleri kayboldu. Qingdao ve Şanghay'a planlanan gönderimler sessizce iptal edildi. Mark Dwyer, Sioux Falls dışında bir soya fasulyesi yetiştiricisi olarak bir telefon bile almadık dedi. Sadece sessizlik. O zaman anladık bu bir gecikme değildi. Bu tamamlandı. Ama soya fasulyesi yalnız değildi. A B D Et İhracat Federasyonu verilerine göre Şubat ile Nisan arasında Çin'e domuz eti ihracatı yüzde kırk bir düştü. Traktörler, biçer döverler ve sulama sistemleri için ekipman siparişleri çoğu Çin bileşenlerine bağımlı olanlar de facto durdu. Çiftçiler daha az üretim yaparken daha fazla ödeme yapmak zorunda kaldı ve ellerindeki ürünleri çok ucuza satmak zorunda kaldı. Dwyer ateş arasında kaldık dedi. Bu adil ticaretle ilgili değildi. Bu bir siyasi savaştı ve biz kanayan taraf olduk. Washington politika konuşurken kırsal Amerika sonuçlarını hissetti. Geç ödenen krediler, yarım dolu silolar ve kooperatifte ödenmemiş faturalar. Ne düşündüğünüzü bize söyleyin. Tarifeler doğru bir hamle mi yoksa kendi insanlarımızı mı feda ediyoruz? Yorum bırakın ve görüşlerinizi paylaşın. Ve Çin nasıl tepki verecek? Trit. Çin'in sessiz karşı saldırısı. Hiç basın toplantısı olmadı. Hiçbir gürültülü tehdit yoktu. Sadece sessizlik. Birer birer telefonlar çalmayı bıraktı. E-postalar yanıtsız kaldı. A B D ihracatçıları defterlerini açtıklarında kırmızıyla karşılaştılar. Sözleşmeler iptal edildi. Siparişler belirsiz bir süre ertelendi. Orta Batı sadece satış kaybetmiyordu, görmezden geliniyordu. Mart ayı sonlarına gelindiğinde A B D Tarım Bakanlığı Yabancı Tarım Servisi verilerine göre Çin'in Amerikan soya fasulyesi ithalatı yıllık yüzde elliden fazla düştü. Buğday ve domuz eti de aynı kaderi paylaştı. Şangay ve Tianjin'de A B D tarım ürünleriyle dolu konteynerler dokunulmadan bekledi, sonunda başka yönlere yönlendirildi veya atıldı. Leah Whitmore, Louisiana'daki büyük bir tahıl terminalinde ticaret koordinatörü olarak sanki birisi ışıkları kapattı dedi. Hiçbir uyarı, Hoşça kal. Sadece hiçbir şey. Mayıs ayında Amerika'nın en büyük alıcısı olan Çin'e domuz eti ihracatı yüzde kırk üç düştü A B D Et İhracat Federasyonu'na göre. Illinois, Missouri ve Iowa'daki soğutulmuş depolar satılmamış etle dolup taştı. Tahıl siloları taşma noktasına geldi. Her iptal edilen gönderim küçük kasabalarda yankılandı ve zaten zor durumda olan çiftlikleri çöküşe yaklaştırdı. Bill Harmon, Cedar Rapids yakınlarında bir soya fasulyesi çiftçisi olarak kullanılmış hissettiriyor dedi. Bütün çiftliğimizi Çin pazarına göre inşa ettik ve şimdi sanki hiç önemli değilmişiz gibi kayboldular. Bu durumu farklı kılan şey bu. Ne bir sel ne de bir kuraklık. Sessizdi. Kastis. Cerrahi. Ve o sessizlikte başka bir ses yankılanmaya başladı, ayak sesleri. Başka biri içeri girmeye başlıyordu. Amerika sessizliğin mermilerden daha fazla zarar verdiği durumlarda nasıl tepki vermeli? Yorum bırakın ve konuşalım. Ve abone olmayı unutmayın, ilginç içeriklerimiz yolda. Kart. Büyük yer değiştirme. Brezilya'nın Santos limanında vinçler saat gibi çalışıyor. Soya fasulyesi konteynerleriyle dolu kargo gemileri Güney Atlantik'e doğru Çin kıyılarına doğru yola çıkıyor. Amerikalı ihracatçıların bıraktığı sessizlik hızla doldu. Bu sadece Çin'in A B D'den geri adım atması değil. Çin yeni köprüler inşa ediyor ve eski köprüleri yakıyor. Brezilya artık dünyanın en büyük soya fasulyesi tedarikçisi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ticaret yıllarında Çin'e yetmiş iki milyon tonun üzerinde soya fasulyesi gönderdi. Bu A B D'nin başardığının iki katı. Fasulyeler daha ucuz, yollar daha pürüzsüz, politikalar daha dostça. Şangay süpermarketlerinde Arjantin sığır eti kesimleri artık Iowa domuz etine ayrılan dondurucu raflarını dolduruyor. İspanyolca logolar, Patagonya'dan otla beslenen et etiketleri. Arjantin'in Çin'e domuz eti ihracatı iki bin yirmi beşin birinci çeyreğinde yüzde otuz sekiz arttı. Ve tahıl. Volga bölgesinden kamyonla getirilen Rus buğdayı artık Çin değirmenlerine akıyor. Rus Tahıl Birliği'ne göre Çin artık en büyük alıcısı ve ticaret hacmi yıllık yüzde altmış arttı. Nakliye yolları kendilerini yeniden çizdi. Bir zamanlar Orta Batı çiftlikleri tarafından domine edilen ticaret akışları artık yeni yollar çiziyor. Güneydoğu Amerika'nın dışındaki her yere. Bir zamanlar Amerikan soya fasulyelerinin geldiği yerlerde şimdi Brezilya gönderimleri demirliyor. A B D domuz etinin bir zamanlar yüksek fiyatlar talep ettiği yerlerde şimdi Arjantin ve İspanyol etiketleri var. Amerikalı çiftçiler bir zamanlar sahnenin ortasında dururken şimdi kenarda bekliyor. Dan Riley, Missouri'den bir mısır ve soya fasulyesi çiftçisi olarak uyanıyorsunuz ve artık oyunda bile olmadığınızı anlıyorsunuz diyor. Sanki biz tercih edilen durumduk. Şimdi belki de yedek planız. On yıllardır Amerikan çiftlikleri dünyayı besliyordu. Şimdi nesiller boyunca süren sözleşmeler başkalarına devredildi. Çoğu daha iyi şartlar ve daha uzun taahhütlerle.
Yabancı etiketlerin Amerikan etiketlerinin yerini aldığını mı gördünüz? Aşağıda yorum yapın, düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Ya bu değişim geçici değilse, kapı sonsuza dek kapalı kalırsa? Fake. Dönüş noktası. Tarifeler yarın kaybolsa bile alıcılar geri dönmeyecek. Bu Amerika genelinde çiftçilerin yüzleşmeye başladığı sessiz gerçek. Çin, Brezilya, Arjantin ve Rusya ile çok yıllı tarımsal anlaşmalar imzaladı ve iki bin otuz ve sonrasına kadar soya fasulyesi, sığır eti ve tahıl tedariklerini güvence altına aldı. Mayıs ayındaki Dünya Tarımsal Arz ve Talep Tahminleri raporuna göre Çin'in soya fasulyesi ithalatlarının yüzde altmışından fazlası artık uzun vadeli sözleşmelerle güvence altına alınmış durumda. Bunların hiçbiri A B D ile değil. Harold Benton, Kansas'ta bir mısır yetiştiricisi olarak eskiden bir tokalaşma ve bir gönderim olurdu diyor. Şimdi küresel tedarik zincirleri, uzun vadeli fiyatlandırmalar ve kilitlenmiş taahhütler var. Artık o konuşmanın içinde değiliz. Ve Pekin tutumunu yumuşatsa bile ithalatçıların tedarik hatlarını yeniden riske atması pek olası değil. Çin'in yeni ortakları tutarlılık ve tarafsızlık sunuyor. Pazarlar bunu biliyor. Vadeli işlem traderları, analistler ve hatta ihracatçılar odaklarını başka yerlere kaydırmaya başladılar. Chicago Ticaret Borsası iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı için A B D tahıl ihracat tahminlerinin yıllık yüzde on sekiz düştüğünü bildiriyor. Benton, insanların bunu anladığını düşünmüyorum diyor. Bu bir sezonu kuraklığa kaybetmek gibi değil. Bununla başa çıkabilirsiniz. Ama bir pazarı kaybetmek, o geleceğinizin yürüyüp gitmesi demek. Politikalar insanları vurduğunda nesiller boyunca çiftçilik yapmış ailelerin hikayeleri şimdi sona ermekte. Seks. Kalp bölgesi ihanete uğradı. Çakıl yolunun sonunda bir zamanlar Anderson aile çiftliği bin dokuz yüz on iki yılında kuruldu yazıyordu. Şimdi bu yok. Sadece iki direk ve bir çalılar yığını kaldı. Tom Anderson o topraklarda çiftçilik yapan dördüncü nesildi. Mısır soya fasulyesi domuzlar hayatıydı. Ama iptal edilen ihracatlar, düşen fiyatlar ve artan maliyetler sonrası babasının ve dedesinin asla yapmadığı bir şeyi yaptı. Gitti. Daha önce fırtınalara dayanmıştık diyor, sessizce boş ahırın önünde durarak. Ama ticarette güveni. Bu hiçbir sigortanın kapsamadığı bir şey. Onun hikayesi artık nadir değil. Orta Batı'da daha fazla aile pes ediyor. Ulusal Tarım İstatistikleri Servisi, iki bin yirmi beşte on dört binden fazla çiftliğin kapandığını, en yüksek kayıpların Illinois, Iowa ve Missouri'de yoğunlaştığını bildiriyor. Ve bu yardım istemekle ilgili değil.
Kurtarma istemiyoruz diyor Tom. Sadece adil bir şans istiyoruz. Müşteriler istiyoruz. Sistemimizin altımızdan kaymasını istemiyoruz. Bu çiftçilerin çoğu daha sonra kendilerini alt eden aynı politikaları desteklediler. Amerika'nın gücünü yeniden inşa etmeye inandılar. Amerika öncelikliye inandılar. Ama şimdi geride kaldıklarını hissediyorlar. Bizim daha güçlü çıkacağımız söylendi diyor Tom. Ama sanki kullanılmış ve atılmış gibiyiz. Ve bu sadece bir tablo üzerindeki sayılar değil, nesiller boyunca devredilen topraklardan ayrılan aileler, üniversiteden sonra eve dönmemeye karar veren çocuklar, tozlu ilçe yollarında boş okul otobüsleri, dalga etkisi küresel, kalp bölgesinde başlayan şey orada kalmıyor. Septe. Yurt dışında şok dalgaları. Dünya genelinde Kahire, Nairobi ve Manila'da aileler şimdi istemedikleri bir ticaret savaşının artçı şoklarını hissediyorlar. Mısır'da temel ekmek fiyatı Ocak ayından bu yana yüzde on iki arttı. Sübvanse edilen buğdaya bağımlı milyonlar için küçük bir artış bile atlanan öğünler demek. Nairobi'nin açık hava pazarlarındaki mısır unu fiyatı sadece üç ayda yüzde on beş arttı. Ve Filipinler'de hükümet gıda enflasyonu yüzde onun üzerine çıktığında pirinç fiyatlarını stabilize etmek için acil tahıl rezervlerini yeniden devreye soktu. Bu pandemiden bu yana görülmemiş bir seviyedir. Neden? Çünkü A B D ihracatları kuruduğunda ve Çin başka yönlere yöneldiğinde küresel tedarik zincirleri koptu. Tahmin edilebilir ticaret akışlarına bağımlı ülkeler panik içinde harekete geçmeye başladı. Bazıları panik alımı yaptı, diğerleri stokladı. Sonuç kıtlıklar, teklif savaşları ve istikrarsız pazarlar. Bir zamanlar A B D'den yola çıkan tahıl gemileri artık Güney Amerika veya Doğu Avrupa'dan daha yüksek fiyatlarla ve daha uzun gecikmelerle yola çıkıyor. Bazı bölgelerde daha küçük ülkeler sadece fiyat dışı kaldı. Doktor Amina Hassan Nairobi'de bir gıda ekonomisti olarak sanki sıradan dışarı itilmişiz gibi diyor. Büyük güçler savaşıyor. Biz açız. Ve bu sadece gıda ile de sınırlı değil. Artan fiyatlarla karşılaşan hükümetler huzursuzlukların yükselmeye başladığını görüyor. Kenya'da gıda maliyetleri nedeniyle protestolar yolları kapatıp pazarları kapatıyor. Filipinler'de işçi sendikaları enflasyonla başa çıkmak için ücret artışları talep ediyor. Kırılgan ekonomiler uçurumun eşiğine itiliyor. Güven uluslar, endüstriler ve insanlar arasındaki güven zayıflamaya başladığında ne olur? Ots. Güvenin aşınması. Güven yoksa ekim yok. Ekim yoksa hasat yok. Hasat yoksa gelecek yok. Bu altında kayma olduğunda hissettiğiniz şeydir. Toprak değil ama daha derin bir şey. Her şeyi bir arada tutan görünmeyen katman güven.
Kırsal Amerika'da o güven çatlıyor. A B D Tarım Bakanlığı'nın tarım gelir tahminine göre ekipman, arazi geliştirmeleri ve teknolojiye yeniden yatırım önceki yıla göre yüzde yirmi iki düştü. Çiftçiler dikkatsiz hale gelmedi ama temkinli hale geldiler. Gelecek yıl alıcıların olup olmayacağından emin olmadığınızda neden para gömüyorsunuz? Oklahoma'da bir buğday çiftçisi olan Carla Jennings plan yapmak zor diyor. Eskiden biraz istikrara güvenebilirdiniz. Şimdi her yıl bir kumar ve şanslar giderek kötüleşiyor. Çiftlik borçları yüksek, fiyatlar düşük ve daha az güvenlik ağı ile aileler zor kararlar vermek zorunda kalıyor. Bunlardan biri bırakmak. Bu yıl çiftçi ailelerinden üniversite çağındaki çocukların yüzde altmışından fazlası toprakla uğraşmak için eve dönmeyi planlamadıklarını söylüyor. Bu Amerikan Tarım Bürosu'nun yıllık anketine göre stresi gördüler. Ebeveynlerinin sırtlarını ve ruhlarını kırdıklarını gördüler. Sadece kendi kontrollerinin ötesindeki politikalar tarafından hayal kırıklığına uğratıldılar. Tahıl depolarında başlayan şey okul bahçelerine yayılıyor. Kasabalar küçülüyor. Okullar kapanıyor. Kiliseler yarı dolu oturuyor. Çözülme bir patlama ile gelmiyor. Yavaş, sessiz ve durmaksızın ve yine de bu güvenin aşınması sadece kırsal değil, ulusal, küresel. Çünkü herkes her yerde bir sisteme, bir vaade, bir zamanlar kesin gibi görünen bir geleceğe olan inancını kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu biliyor. Peki Amerika'yı mı koruyoruz yoksa cezalandırıyoruz mu? Hepimizin sorması gereken son soru bu. No. Amerika'yı koruma veya cezalandırma. iki bin yirmi beş tarife artışından bu yana A B D tarım ekonomisi göz ardı edilemeyecek bir darbe aldı. A B D Tarım Bakanlığı'nın tarım sektörü gelir tahminine göre net tarım gelirinin bu yıl yüzde yirmi yedi düşmesi bekleniyor. Bu on yıldan fazla bir süredeki en büyük düşüş. Bu arada ticaret ortakları yola devam etti. Bir zamanlar Amerikan tahılı domuz eti ve soya fasulyesiyle dolup taşan pazarlar artık Brezilya, Arjantin ve Rusya'ya ait. A B D'nin küresel tarım ihracatındaki payı beş yıl önceki yüzde otuz ikiden sadece yüzde yirmi üçe düştü. Peki bu rakamların arkasındaki insanlar ne olacak? Onlar yardım istemiyor. Adil bir şans istiyorlar. İstikrarlı bir sistem. Masada bir yer. Ticaret refah inşa etmeli. Herkesi yükseltmeli. Ülkeyi kıyıdan kıyıya güçlendirmeli. Ama bu ticaret kararları gıda üreten, hayvan besleyen ve kırsal ekonomiyi güçlendiren toplulukları izole ettiğinde gerçekten neyi koruyoruz? Çiftçiler vaadi, kendine güveni ve dayanıklılığına inandılar.
Diğerleri ayrılırken onlar kaldılar. Toprağı işlediler. Sisteme güvendiler. Ve şimdi çoğu başlarının üstünde oynanan bir oyunda yan etkiler gibi hissediyor. Bir kürsüden sert konuşmak kolaydır. Dört nesil boyunca çiftliğini satmış bir ailenin gözlerinin içine bakmak daha zordur. Sizden haber almak istiyoruz. Bu politikalar daha fazla zarar mı veriyor yoksa fayda mı sağlıyor? Toplumunuz etki gördü mü? Aşağıda yorum yapın ve tartışmaya katılın. Ve bu tür derinlemesine incelemeler, başlıkların ötesine geçen ve meselenin kalbine inen hikayeler istiyorsanız abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki hikaye zaten şekilleniyor.
Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.